Evet, herkese selamlar değerli dostlar. İddaaname T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi Eylül bülteniyle karşınızdayım. Totalde dört müsabakaya yer vereceğim. Dışarıdayım. Ee, böyle bir yayın oldu arkadaşlar. Ee, tatildeydik. Ee, dört mücadeleye yer vereceğim. Ee, hatırlatmaları da e, zaten WhatsApp iletişim numaramız falan biliyorsunuz. YouTube yorumlar bölümünde bulabilirsiniz. Hatırlatmalara gerek yok. Direkt maçlarıma geçeceğim arkadaşlar. Yorumlar da geliyor. Teşekkür ederim. Ali Bey, Tuncay Bey teşekkürler. Kiyos hoş geldin. Teşekkürler. Ee, Hayde e, hoş geldin. Tuncay hoş geldin. Sen de canlı yayınımıza. Dilerseniz maçlarımıza hemen geçelim. Sözlü olarak e, söyleyeceğim arkadaşlar. İlk mücadelem Trabzonspor Gaziantep'i konuk ediyor. Ben burada hiç uzatmayayım. Trabzon galibiyeti bekliyorum. Buradaki değerlendirmem maç sonu bir yönünde. İkinci mücadelem King, e, Çin Ligi'nden Qingdao Taishan. Çok da değerlendirdiğimiz e, müsabakalardan genelde Taishan'ın çok ekmeğini yediğimizi söyleyebilirim. Burada iki buçuk gol üstü diyeceğim. Gollü bir karşılaşma bekliyorum arkadaşlar. Seste veya görüntüde bir sorun varsa yazarsanız da ayrıca sevinirim. Hoş geldin Süleyman Bey. İzzet hoş geldin. Tuncer hoş geldin. E, üçüncü karşılaşmamız e, Juventus. Verona Juventus pardon. E, burada Juventus galibiyeti bekliyorum. E, maç sonu iki olarak değerlendirdim. Teşekkürler İzzet. Ses iyi demiş. Çok çok sağ olun. Son mücadelemde Udinese Milan'ı konuk ediyor. Bunu bir tamamlama maçı olarak aldım arkadaşlar. Bir buçuk gol üstü diyeceğim. bir yirmi dört gibi de bir oranı var. E, dileyen dostlarımız aklına yatanları alıp cımbızlayıp kendi kuponlarını da oluşturabilir arkadaşlar. Dediğim gibi dışarıdayım. E, seste veya evet görüntüde bir problem yokmuş. Çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, bir yayının daha sonuna geldik. Başka bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.